Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elektronik eğitimi almamış hobi amaçlı elektronik işiyle uğraşan arkadaşlara faydalı olabilmesi için elektronik dediğimiz zaman tüm kavramlar ve içerisindeki elektronik devre elemanlarının sağlamlık kontrolleri ve elektronik devre elemanlarının çalışma prensiplerinin anlatıldığı bir video yapmak istiyorum. Sizlerin de karmaşık olarak gördüğü çok sayıda elektronik kartlar var. Ve buradaki elektronik kartlar aslında bildiğimiz kadar karışık değil, aslında basit arkadaşlar. Çünkü her elektronik kartın bir çalışma mantığı ve bir de kullanıldığı yerlere göre kullanım şekli vardır. Burada görmüş olduğunuz elektronik kart S M P S yapısında bir besleme kartı, yani bir güç kaynağı. Burada görmüş olduğunuz elektronik kartlar aslında basit kanunlar ve formüllerle çalışan elektronik kartlar arkadaşlar. Her devrenin çalışma mantığı vardır. Elektronik devrelerin çalışabilmesi için gerekli akım ve gerilimlere ihtiyaç duymalarıdır. Örneğin transistörlü bir devrede Ohm Kanunu, Kirchhoff Kanunu gibi ihtiyaç duyduğu bazı kanunlar vardır. Temel elektronik mantığı dediğimiz zaman buradaki kanunları ve bazı e, akım, gerilim gibi değişkenleri biliyor olmamız gerekiyor. Ve elektronik kart üzerine baktığımız zaman buradaki elektronik devrelerde kullanılan elektronik devre elemanların çalışma mantığını ve sağlamlık kontrollerinin nasıl yapıldığını biliyor olmamız gerekiyor. Ve bu nedenle de öncelikle bizler Ohm Kanunu ve Kirchhoff Kanunu şeklinde dersimize başlayabiliriz. Ohm Kanunu temel olarak gerilim bölü akım dediğimiz zaman arkadaşlar devre direncinin bulunmasıyla alakalı bir kanundur. İkinci kanunumuz ise yine elektronik devrelerde çok sık kullanılan Kirchhoff Kanunu vardır. Kirchhoff Kanunu da basit olarak bizim devre üzerinden, ana hat üzerinden geçen e, akım şiddetinin e, kollar üzerindeki akımlar toplamına eşit olması kanununa dayanır. Yani bu ne demek oluyor? Devre arızası, yani çözümlemesi yaparken devreye gelen e, toplam akım kollar üzerindeki akıma eşit olması gerekiyor. Bu kollar üzerinden herhangi bir arıza verdiği zaman buradaki gerekli olan malzeme kontrolü yapılarak ilgili olan kısmın tamiri yapılır arkadaşlar. Buradaki temel kavramları işlediğimiz zaman gerilimin V dediğimiz birimle, akımın A dediğimiz amper birimiyle, direncin ise ohm dediğimiz birimle ifade edilme şekli vardır. Elektrik akımının oluşabilmesi için de bizim alternatörlere ihtiyaç vardır arkadaşlar. Basit olarak alternatörler elektrik akımının oluşabilmesi için kullanılan cihazlardır. Buradaki elektrik akımının oluşabilmesi için de birçok faktör var arkadaşlar. Bunu detaylı olarak araştırabilirsiniz.
Elektronik devreleri anlayabilmek için öncelikle elektronik devre elemanlarını iki temel prensibe ayırmamız gerekiyor. Pasif devre elemanları ve aktif devre elemanları olarak. Pasif devre elemanları dediğimiz zaman dirençler, kondansatörler ve bobinlerdir arkadaşlar. Bunlar da kendi içerisinde ayrılıyor. Bunları e, anlatımını yapacağız. Aktif devre elemanları dediğimiz zaman diyotlar, transistörler, tristör, triyaklar ve entegre devrelerden oluşuyor arkadaşlar. Elektronik devrelerin çalışabilmesi için elektrik akımına ihtiyaç duyarlar. Elektrik akımı da iki çeşittir arkadaşlar. A C dediğimiz alternatif akım, yönü ve şiddeti sürekli değişen akımdır. Diğer bir akım ise doğru, D C dediğimiz doğru akımdır arkadaşlar. Bu da yönü ve şiddeti değişmeyen akım anlamına geliyor. Elektronik devreler üzerinde karşılaşılan en temel e, arızalar kısa devre ve açık devre olma olayıdır arkadaşlar. Buradaki e, arıza çözümlemesi yaparken malzemelerin kısa devre olması ve açık devre olması e, şekline göre e, arıza tespiti yapıyoruz. Elektronik devre elemanlarının sağlamlık kontrollerini yapmadan önce görmüş olduğunuz multimetreyi kullanmak istiyorum. Burada multimetrenin daha önceden detaylı kullanımıyla alakalı bir video çekmiştim. Bunu kanalımdan izleyebilirsiniz. Elektronik devre elemanlarını ikiye ayırmıştık. Pasif devre elemanları ve aktif devre elemanları. Pasif devre elemanlarından dirençlerle başlamak istiyorum. Öncelikle direncin tanımını yapalım. Direnç bildiğiniz gibi devre üzerinde akıma karşı gösterilen zorluk demektir. Dirençleri de üçe ayırabiliriz arkadaşlar. Bunlar sabit dirençler, ayarlı dirençler ve ortam etkili dirençlerdir. Öncelikle sabit dirençleri işleyelim. Sabit dirençlerimiz ise bizim devreler üzerinde görmüş olduğumuz karbon, telli direnç dediğimiz taş dirençler, film direnç, entegre direnç ve S M D dirençler arkadaşlar. S M D dirençleri merak edenler için yine kanalımda daha önceden S M D malzemelerle ilgili çeşitli videolar yapmıştım. Bunları da izleyebilirsiniz. Sık sık hatırlatma yapıyorum çünkü bugünkü videomuz tüm malzemeleri içeriyor ve arkadaşlar bunların sadece özet kısımlarını geçiyorum. Daha detaylı videoları bazı malzemeler, örneğin S M D'ler gibi dediğim gibi kanal içerisinde detaylı olarak bulabilirsiniz. Ölçü aletimizi direnç kademesine alıyoruz. Burada kilo ohm seviyesini gördük arkadaşlar. Evet, hemen devre üzerine baktığımız zaman üzerinde renk kodları olan bu noktalarda bizim dirençlerimizi görebiliriz. Direnç ölçebilmek için yönü fark etmiyor. Direncin üzerine değdirdiğimiz zaman bu noktada bizim bir nokta yedi ohmluk bir direnç olduğunu görüyoruz. Yanında işareti var arkadaşlar. Bu noktayı ölçtüğümüz zaman yetmiş üç nokta beş kilo ohm olduğunu görebiliyoruz. Şu noktada yine dirençlerimiz var.
elli nokta dört ohmluk bir direnç görüyoruz arkadaşlar. Direnç ölçümü çok basit bir ölçüm. Yine söyleyenler olabilir ya da yorumlar kısmında yazanlar olabilir. Hatırlatmak istiyorum her seferinde olduğu gibi. Ben buradaki e, tüm malzemeler önümde olduğu için devre üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Sağlıklı olan ölçüm yöntemi ise bu devre üzerinde değil, devreden ayırarak dışarıda ölçüm yapılması gerekiyor. Ama ben burada sadece e, konunun özetlemesini yaptığım için devre üzerinden ölçüm yaparak sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmında muhakkak yazanlar olacak. Bunun da hatırlatmasını yapmak istedim. Yine dirençlerin üzerine baktığımız zaman renk kodları var demiştim. Buradaki renk kodlarının her birinin bir e, tablo üzerinde e, rakamsal bir karşılığı var arkadaşlar. Bu rakamsal karşılıkların değerlerini yazdığınız zaman hem bu noktada da bunun karşılığını görebilirsiniz. Örneğin direnç üzerinde dört tane renk varsa bu e, dördüncü renk bizim genelde tolerans rengidir. Gümüş, gri ve altın şeklindedir. Bu onun direncin toleransını gösterir. Geriye kalan e, bizim üç tane rengimizden ilk iki tanesi bizim e, tabloya bakılarak rakamsal değeri yazılır. Üçüncüsü çarpandır arkadaşlar. Örneğin bakın buradaki dirençte iki, dört, beş tane renk görüyoruz. Buradaki beşinci rengimiz bizim sondaki rengimiz altın, gümüş dediğim gibi bunlar toleranstır. dört tane rengin üç tanesini rakamsal tablodan bakarak rakamsal rengini yazarız. Dördüncü renki ise çarpandır arkadaşlar. Bunlarla ilgili örneklere baktığınız zaman e, rakamsal değerlerini renk kodlarına bakarak da yapabilirsiniz. Ama en kolay yöntem bizim ölçü aletiyle üzerlerine tuttuğumuz zaman yetmiş üç nokta beş kilo ohm gibi değerini kolaylıkla görebiliriz arkadaşlar. Ayarlı dirençlerimizi işlediğimiz zaman bunlar için örnek olarak trimpotlar, potansiyometreler ve reostaları örnek gösterebiliriz. Bunların ölçümünü yaparken ise arkadaşlar yine direnç kademesinde örneğin burada görmüş olduğumuz bir potansiyometre var. Potansiyometreyi bildiğiniz gibi değişken direnç anlamına geliyor. Örneğin iki ucuna değdiğimiz zaman bir değer görmemiz gerekiyor. Bakın mesela beş nokta yüz yirmi beş kilo ohm gibi bir değer görüyorum. Bunu çevirdiğimiz zaman değerini düşürüp artırabiliriz. Değişken dirençlerden kastettiğimiz olay ise direncini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bunlar yine devreler içerisinde lambaların parlaklığı, motorların e, devrinin hızlanıp azalması gibi işlemler için ayarlı potansiyometreler kullanabiliriz arkadaşlar. Basit olarak bunların da değerini üzerindeki potansiyometre ayarını değiştirerek Değerini istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Aynı şekilde trimpotlar için de geçerli. Trimpot ayarını da üzerinden değiştirerek kalibrasyon ayarı yapıp yine devre üzerinde lambanın parlaklığı ve motor hızını ayarlama şansımız var arkadaşlar. Ortam etkili dirençlerimize örnek olarak ışık etkili olan L D R'ler, sıcaklık etkili olan dirençlerimiz N T C ve P T C ve gerilim etkili olan dirençlerimiz V D R olarak örnek verebiliriz. Yine devre kartının üzerine baktığımız zaman yine bizim hemen giriş kısmında sigorta amaçlı olarak kullanılan devre üzerinde işaretine baktığımız zaman T H dediğimiz yani termistör işaretini görüyoruz. Ve buradaki kısaltmalara bakarak da hangi malzemenin ne olduğunu sizlere, e, bu noktada belirtiliyor arkadaşlar. Burada termistör dediğimiz yine sigorta amaçlı kullanılan yeşil renkli olan N T C görebiliriz. Elektronik kartımızın bu noktasına baktığımız zaman siyah bir kılıf içerisinde hemen yanında V A yazıyor arkadaşlar. Varistör dediğimiz yani bizim V D R yine sigorta amaçlı olarak kullanılan gerilim kontrollü bir direnç türüdür. Bazı malzemeleri elektronik kartlar üzerinde görebiliriz. Bunların, e, baktığımız zaman yanındaki hem, e, sembolünden hem de, e, kılıf yapısından hangi malzeme olduğunu anlayabiliyor olmamız gerekiyor. Öncelikle V D R dediğimiz malzemeyi ölçtüğümüz zaman sağlam olan bir, e, varistörümüz bir nokta yedi yüz elli beş megaohm gibi, yani yüksek megaohmlarda bir direnç göstermesi gerekiyor. N T C'mizi incelediğimiz zaman üzerinde bir direnç görmemiz gerekiyor. Burada görmüş olduğumuz direnç iki nokta iki ohm gibi bir direnç arkadaşlar. N T C negatif, e, katsayılı bir direnç. Yani üzerindeki sıcaklık arttığı zaman direncin düşmesi gerekiyor. P T C'de ise üzerindeki, e, sıcaklık arttığı zaman ise direnci artıyor arkadaşlar. Bunların da sağlamlık kontrollerini bu şekilde yapabilirsiniz. Son olarak dirençlere eklemek istediğim seri ve paralel olma durumları vardır arkadaşlar. Devre üzerinde seri olan, e, dirençleri bildiğiniz üzere, e, toplanarak toplam direnç bulunur. Paralel olan devrelerde ise dirençler bir bölü şeklinde yapılarak formülsel olarak sonuç hesaplaması yapılır. Bu da devre hesaplaması yapılırken seri ve paralel olma durumuna göre buradaki formüller kullanılabilir. Pasif devre elemanlarından kondansatörler ise devreler üzerinde elektrik enerjisini depolamak için kullanılırlar. Bildiğimiz üzere kondansatörleri bir depoya benzetebiliriz arkadaşlar. Şarj ve deşarj durumuna göre çalışırlar. Üzerinde elektrik enerjisini depolar, ihtiyaç duyulduğu zaman tekrar, e, kullanılır ve bu prensibe göre çalışırlar. Kondansatörlerimizin birimi de farad olarak bilinir. Genelde mikrofarad, nanofarad ve pikofarad değerlerini görebiliriz. Kart üzerine baktığımız zaman da kondansatör, e, sembolünü C ile ifade edilir. Yani kapasitör.
Pasif devre elemanlarından kondansatörler ise kutuplu ve kutupsuz olarak ikiye ayrılır. Bu noktada görmüş olduğumuz kondansatörümüz elektrolit dediğimiz artısı ve eksisi olan kondansatör. Bu noktalarda görmüş olduğumuz kırmızı renkli ve siyah olanları ise bizim kutupsuz dediğimiz kondansatörler arkadaşlar. Aynı zamanda şu noktalarda mavi renkli yüksek kapasiteli iki bin kilowatt dediğimiz değerlere kadar ulaşan e, kapasitörler görebiliriz. Bu noktalarda her malzemenin bir anlamı var. Buradaki kondansatör ölçümü yapılırken yine bizim ölçü aletimizin üzerinde kondansatör ölçebilmek için bir kademe var arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz kırk yedi mikrofarad yirmi beş voltluk bir elektrolit artı ve eksisi olan bir kondansatör görüyoruz. Bu noktada eksi kutbumuz var. Eksi kutbuna siyah probumuzu, artı kutbumuza ise kırmızı probumuzu değdirip bir müddet bekliyoruz arkadaşlar. Evet, üzerinde kırk yedi mikrofarad yazıyordu. Ölçü aletinde ise elli bir nokta sekiz mikrofarad gibi bir değer görüyoruz. Kutupsuz kondansatörlere örnek olabilmesi için yine mercimek kondansatör dediğimiz kutupsuz bir kondansatör var. Bunun yönü fark etmiyor. Bunun ölçümünü yaptığımız zaman yirmi bir nanofarad gibi bir değer görüyoruz. Üzerinde ise yazan iki yüz üç. Buradaki iki yüz üç bizim yirmiden sonra üç ifadesi bizim arkadaşlar. üç tane sıfır eklememiz gerektiğini söylüyor. Yani bunu yirmi bin pikofarad, üç tane sıfır attığımız zaman ise yirmi nanofarad olduğunu gösteren bir ölçüm görüyoruz. Kart üzerine baktığımız zaman bir sonraki pasif devre elemanımız bobinler. Burada çıkış katında da bobin görebiliriz, giriş katında da bobin görebiliriz. Bobinler üzerinden akım geçtiğinde manyetik alan içerisinde enerji depolayan devre elemanları demek. Bu noktaya baktığınız zaman her birinin içerisinde e, makara görüyorsunuz ve bu makaraların etrafına yalıtılmış e, teller sarılarak buradaki elektronik malzemeler oluşturuluyor. Giriş katında bobinlerin kullanılmasının amacı girişten gelen voltaj dalgalanmalarını e, bastırabilmek ve aynı zamanda girişten gelen parazit ve kötü salınımları yok etmek için kullanılıyor. Bobinlerin bir diğer adı da indüktörler olarak bilinir ve L harfiyle gösterilir arkadaşlar. Bobinlerin ayağına baktığımız zaman buradaki bobinler L harfiyle temsil ediliyor. Her birinde L gördüğünüz zaman bunun bobin olduğunu anlayabiliriz. Bobin ölçümü yaparken omaj kademesine alıyoruz ve bu arka yüzeylere baktığımız zaman örneğin bakın çıkışta yine bobin işaretini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu noktada dört ohm görüyoruz. Diğer bobinimize baktığımız zaman dört ohm görüyoruz. Çıkıştaki bobinimize baktığımız zaman Çıkıştaki bobinimize baktığımız zaman yine dört ohm gibi bir değer görebiliriz arkadaşlar. Bobin ölçümünü de ohmaj kademesinde yapıyoruz. Önemli bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Ölçü aletinde ölçüm yapılırken D C voltaj kademesinde ölçüm yapabilmek için buradaki D C voltaj kademesini almamız gerekiyor. Bu noktada pil, akü ve benzeri D C voltaj kaynaklarını ölçüm yapabiliriz. Buradaki dalgalı voltaj kademesini aldığımız zaman ise şebeke gerilimi dediğimiz iki yüz yirmi volt ve üç yüz seksen volt gibi kademeleri bu noktada ölçüm yapabiliriz, alternatif gerilimi. Ve bizim amper seviyesini ölçebilmek için ise arkadaşlar bu son olarak görmüş olduğumuz mikroamper, miliamper ve amper seviyesine almamız gerekiyor. Yine bu noktaya baktığımız zaman bizim buradaki kırmızı probumuzu amper ölçümü yaparken iki yüz miliamperden düşük kademeler için kırmızı probumuzu bu noktaya almamız gerekiyor. iki yüz miliamperden büyük amper seviyesini ölçebilmek için kırmızı probumuzu bu noktaya almamız gerekiyor. Devrelerde amper ölçebilmek için ampermetrelere, gerilim ölçebilmek için ise voltmetrelere ihtiyaç duyarız. Bilindiği gibi amper seviyesini ölçerken ampermetreyi devreye seri olarak bağlamamız gerekiyor. Gerilim ölçerken ise voltmetreleri arkadaşlar devrelere paralel olarak bağlamamız gerekiyor. Aktif devre elemanı olarak diyotlar devrede akımı tek yönde ileten devre elemanlarıdır. Eğer iki yönde akım geçişine izin veriyorsa zaten bozuk olduğu anlamına gelir. Bugünkü videomuzu daha fazla uzatmamak için aktif devre elemanlarını bir sonraki videoda detaylı olarak incelemek istiyorum. Beni takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.